Anneciğim tavşan da seninle birlikte oynamak istiyormuş. Arel beni de sallar mısın? Arel, aa Arel canım çok acıdı.
Uh-oh.
Neden beni yere attın Arel? Of ya çok acıdı canım. Ay Karan bana yardım et. Aa, Karan beni sallar mısın? Karan beni sallar mısın? Sallar mısın beni Karan?
Uh-oh.
Aa Karan neden sen de attın? Of ya her yerim toz içerisinde kaldı. Aa, hemen temizlenmem lazım. Şurada kendime bir yer bulup temizleneyim. Burası iyi. Of her tarafı da toz içerisinde kalmış. Seni güzelce bir temizleyelim. Hmm. Hep atmışlar seni yere tavşancık. Ne olmuş sana? Acıyor mu bir yerin? Götürelim mi seni doktora? Hı? Üzülme bak tertemiz oldun. Sen de kaydıraktan kay. Anlaştık mı? Tamam. Hoppa. Oo, çok eğlenceli. Çok eğlenceli. Bir daha istiyorum. Bir daha istiyorum. Tamam, seni bir kere daha kaydıralım. Gel bakalım buraya tavşancık. Hop. Bir daha kayıyoruz. Hazır mısın? Bir, iki. Huu, çok eğlenceli. Yaşasın. Hep gelelim buraya. Aa, Sonic de gelmiş. Sen ne zaman geldin buraya Sonic? Ben de kaymak istiyorum. Tavşan kayarken çok eğlenceli gözüküyordu. Tamam, gel bakalım, sıra sende. Hazır mısın? Korkuyorum ben ama birazcık. Hiç korkma, sayalım şimdi. Bir, iki, üç. Aa! Vay canına, çok eğlenceli. Hadi bir daha kayalım. Hadi gel kayalım. Oo. Bir, iki, üç. Arel'le Karan neredeler? Onlar da gelip kaymalı. Arel'le Karan'a bakalım ne yapıyorlar. Aa, burada sallanıyorlar. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Sallanıyorsunuz. Eğlenceli mi? Eğlenceli. Hadi daha hızlı. Huu, uçuyorlar. Uçuyorlar.
Vay canına. Ben de sallanacağım, ben de sallanacağım. Arel, beni de yanına aldığın için teşekkür ederim. Burada sallanmak çok eğlenceli. Teyzem bizi çok güzel sallıyor. Hey çocuklar, beni unutmuşsunuz. Ben de sizinle oynamaya geldim. Aa, seni arabada mı unutmuşuz Kukuli? Gel, Sonic sallanıyor. Sen de sallanmak ister misin? Evet, ben de Karan'la sallanmak istiyorum. Tamam, hadi gel bakalım, sen de sallan. Karan, Sonic'i de yanına alalım mı?
Ben de. Ben de.
Hoppa!
Çok rahatmış.
Aa, Kukuli, ne oldu sana? Elin yüzün hep simsiyah olmuş. Sizin peşinizden gelirken düştüm hep. Her yerim acıdı. Tamam, şimdi alırız senin gönlünü. Karan'la birlikte sallanırsın. Anlaştık mı? Anlaştık. Burası çok eğlenceli Karan. Çok keyifli değil mi?
Başka dakikamız var mı?
Oho.
Başka dakikamız var mı?
Başka oyuncaklarımız da var tabii ki. Onlar da sırayla sallanmayı ve kaymayı bekliyorlar.
Ben sağlamak istiyorum.
Sallayalım seni o zaman. Daha mı hızlı?
Ben de sağlamıyorum.
Oo, ne yapalım? Aa, bakın çocuklar, kim gelmiş? Unicorn da gelmiş. Hoş geldin Unicorn. Aa, ben de sallanmak istiyordum ama burada hiç yer kalmamış. Ne yapsam ki? Hmm, burada neresi var, neresi var? Ah, kayalım bari. Beni kaydırır mısın?
Ben de kalmak istiyorum.
Tabii, gel bakalım, kaymaya gidelim birlikte.
Ben de kalmak istiyorum.
Oo, gel bakalım birlikte kayalım. Hop. Şimdi kayacağız. Bekle bakalım burada beni.
Sen de?
Aa, Arel de gelmiş. Arel önce unicorn kayacak. Bekle, tamam mı, sırayla?
Evet.
Evet, bekle sıranı. Önce unicorn kaysın. Hadi gel bakalım.
Ben de yapıp
Arel de kaymaya gelmiş çocuklar. Ama önce unicorn.
ben de kal.
Uuu, yaşasın, kayıyoruz.
Senden
Uuu. Çok eğlenceli.
sağdan başlayacağım.
Tamam, sen de yukarıdan kay. Tavşan da sırasını bekliyormuş. Tavşan da kayıyor. Uuu. Başka kaymak isteyen var mı çocuklar? Sonic de geliyor. Aa, Sonic nasıl attın kendini? Gel bakalım böyle. Sıra sende. Hazır mısın? Evet, hazırım. Hoppa.
Aa, unicorn düştü. Neyse şimdi hemen ona bakarız. Kukuli sen burada tek mi kaldın? Evet ben sallanmak istiyorum. Beni sallar mısın? Tabii ki sallarım. Sen burada sallanmaya devam et o halde.
Seni nerede? Seni nerede?
Sonic'i mi aldılar? Kim aldı Sonic'i? Sonic'i mi kaçırdılar yoksa? Hırsızlar Sonic'i mi kaçırdı? Eyvah, ne yapacağız şimdi? Sonic neredesin?
Ben
Sonic, polisi mi arayalım? Çağır polisi hemen, polis.
Benim.
Polis yardım edin. Sonic'i kaçırmışlar. Sonic neredesin? Sonic. Ah! Sonic Karan'daymış. Sonic nereden buldun Karan'ı? Karan nereden buldun Sonic'i? Sen mi kurtardın yoksa?
Hayır.
Nereden buldun? Nereden buldun? Kim getirdi anneciğim? Baba mı kurtardı? Kim kurtardı? Sonic çok korkuttun bizi. Ben de çok korktum. Yabancılar gelmişti.
Benim.
Ama ben sana söyledim. Yabancılarla gitmek yok. Sadece anne ve abilerle gidebilirsin. Bundan sonra hiç ayrılmayacağım yanınızdan. Anlaştık. Arel, Karan, şimdi sırayla kayacağız, tamam mı anneciğim? Önce unicorn'u kaydıralım. Bir, iki. Huu, çok eğlenceli. Tavşan da geldi. Başka kaymak isteyen var mı? Sonic hoş geldin. Koş, koş. Aa, ne kadar değişik kaydın. Sırada Arel var. Hadi bakalım Arel. Gel bakalım. Bir, iki, üç. Yaşasın. Aa, Kukuli de gelmiş. Hoş geldin Kukuli. Gel bakalım ve son olarak Karan da kayıyor. Kay Karan, seni bekliyorum. Tutacağım burada seni. Koş. Seni bekliyoruz hadi.
Anne.
Hadi koy. Hadi kay anneciğim. Hadi kay bakalım. Bir, iki, huu. Aferin çocuklar.
Uh-oh.
Ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.